Tercih T V'ye hoş geldiniz. Değerli üniversite öğrencisi adayları, değerli aileleri, değerli arkadaşlar. Yayınlarımızı İstinye Üniversitesi kampüsünden gerçekleştiriyoruz. Hem dijital ortamda sizlerle buluşuyoruz, hem de korona günlerinde tedbir kurallarına uyarak okulumuzda sizleri ağırlamak istiyoruz. E, Tercih T V'de hem hocalarımızın ağzından hem de üniversite mezunlarımız ve okuyanların ağzından yayınlarımızı gerçekleştireceğiz. Onlar üniversitemizi anlatacak, onlar buradaki eğitim hayatını anlatacak. Bizler de sizlerle cevapları buluşturacağız. Tabii sanırız okulun en büyük referansı öğrenciler ve mezunları. Onların söyleyeceği her şeye çok önemsediğinizi biliyoruz. O yüzden tüm yayınlarımızda hem bölüm hocalarımız hem de öğrencilerimiz bir arada olacaklar. Bugün de çok önemli bir bölüm ve öğrencisini sizlerle buluşturacağız. İki değerli konuğumuz var Tercih T V'deki yayınımızda. Hemen kendilerini sizlere tanıtalım. Sayın Profesör Doktor Ayberk Kurt, İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı. Hoş geldiniz hocam Tercih T V'ye.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Tercih T V'de sizle birlikte olmak çok büyük keyif.
Sizlerle de hocam olmak çok güzel. Ve Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi Oğuz Kağan. Hoş geldin Oğuz Kağan sen de.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, en kıdemli, en deneyimli öğrencilerindensin İstinye Üniversitesi'nin.
Ee, evet, yani ilk seneden beri, yani açıldığından beri buradayım. Ee, o yüzden de hani e, burada sizinle beraber olmak benim için de çok büyük mutluluk.
Sayın Profesör Doktor Ayberk Kurt, değerli hocam. Ee, şimdi şöyle bir soruyla girelim arzu ederseniz. Siz burada geleceğin hekimlerini yetiştiriyorsunuz, geleceğin sağlık profesyonellerini yetiştiriyorsunuz. İyi bir hekim kimdir? İyi bir hekimi nasıl tanımlarsınız ve siz burada tıp fakültesinde iyi hekim olma yolculuğunda öğrencilerimize nasıl rehberlik ediyorsunuz, nasıl yetiştiriyorsunuz?
Yani hekimlik hakikaten e, zor ama bir o kadar da keyifli, güzel bir meslek. Herkese de tavsiye edeceğim bir meslek. E, hekimlik odağında insan olan bir meslek. İnsanlar size, hiç tanımadığınız insanlar bazen kendilerinin sağlığını ve bazen yaşamlarını ve hatta ailelerinin yaşamlarını emanet ediyorlar. Böyle böylesi bir meslek. Özveri gerektiren bir meslek. Oğuz Kağan çok iyi bilir ki daha tıp fakültesine ilk adımda kocaman anatomi kitaplarını taşırken, on, on binlerce anatomik terminolojiyi öğrenirken o özveriyi gösteren, o çalışkanlığı, o çabayı göster- gerektiren bir meslek.
Aslında aslında bir meslek olmanın da ötesinde. Çünkü e, sadece mesleğinizle ibaret değil, bir yaşam biçimi. Yani bir uçağa bindiğinizde ailenizle e, tatil yapmaya git, gitmek için bir hasta söz konusu olduğunda ilk önce hekim var mı diye anons ederler. Sizi hekimlik bırakmaz. Ya da ne bileyim e, emekli bile olsanız herhangi bir sağlık sorunu olduğunda e, mutlaka bir hekim e, o, o, aranır. Dolayısıyla bir yaşam biçimi olarak tanımlıyoruz biz hekimliği. Şimdi e, genellikle ben tıp fakültesi öğrencilerini veya tıp fakültesini düşünüp hekim olmak isteyen öğrencilere şu soruyu sormayı çok seviyorum. Gerçekten bu zor, fedakarlık gerektiren, bir sürü kitap okunduğu, bir sürü sınava girildiği bir mesleği neden tercih ediyorsunuz? Bunu objektif olarak bir kere bir kendinize sorun. Şimdi iki tane temel rasyonel oluyor bu burada. Bir grup rasyonelite şeye dayanıyor. Amacı kendinin dışında olan rasyonel diyoruz ona. Nedir o? Bir iş güvencem olsun. Fakülteyi bitirince bir garanti işim olsun. Yani Türkiye standartlarında fena bir gelirim olmasın. Yani bir statü kazanayım, toplum içerisinde bir saygınlığım olsun. Belki egomu tatmin edeyim. Hatta hepsinden önemlisi ailemi ve çevremi tatmin edeyim. Şimdi gerekçelerden biri bu olabilir. Ama ama bir gerekçe daha var. Amacı kendi içinde olan bir gerekçe bu. Yani eğer tıp fakültesini hakikaten insana, yaşama dair bir merakınızı tatmin etmek için mi seçiyorsunuz? Veya insanlara ve insanlığa faydalı olmak için mi seçiyorsunuz? Ve hayata dair bir amaç, bir hedef kazanmak için mi seçiyorsunuz? Şimdi tıp fakültesi ve hekim olmak öyle enteresan bir meslek ki bu saydığım iki grup amaca da aslında hizmet ediyor. Yani muhtemelen bir statü kazanabiliyorsunuz, bir miktar para kazanabilirsiniz, bir miktar e, yani saygınlık kazanabilirsiniz. Ama ama eğer tercih nedeniniz hakikaten amacı kendi içinde olan bir nedense, işte okuduğu, okuduğu e, anatomi kitapları, girdiği sınavlar, bu korona sürecinde çok tipik örneğini yaşadık. Yani o zorlu sürecin bizatihi getirdiği zorluklar hekime zorluk getirmiyor. O yüzden kimler hekim olmalı ve hekimlik nasıl meslektir dediğimizde insanlığa ve insanlara faydalı olmak isteyen, bundan keyif duyacak, bundan zevk alacak ve merakını tatmin edecek, yaşama dair, bilime dair merakını tatmin edecek, bunu etmek isteyen öğrenciler hekim olabilirler ve bundan büyük keyif alırlar.
Şimdi değerli hocam, müsaade ederseniz Oğuz Kağan'a dönelim. Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi. Ee, sana soralım Oğuz Kağan, tıp fakültesi okumak hayalin miydi? Nasıl karar verdin? Tabii tercih dönemi çok enteresan bir dönem. Ee, son aylarda kilitleniyorsunuz. Bir sınavı kazanma, yüksek puan alma idealiniz var. Bir de gerçekten doğru karar, doğru tercih yapma sürecin var. Bu yolculuktan biraz bahseder misin?
E, şöyle yani e, bazı arkadaşlarımız vardır. Gerçekten böyle e, anaokulunda, ilkokulunda karar verir. Ben doktor olmak istiyorum. Hatta der ki beyin cerrahı olmak istiyorum. Ben de böyle değildi. Ben ilkokul, e, ortaokulda böyle bir hedefim, hayalim yoktu. Ama lisede gerçekten benim e, insanlara Dokunmayı sevdiğimi, insanlara yardım etmeyi sevdiğimi ve e, bilimsel şeyleri de takip etmeyi sevdiğimi anladım. Böyle olması beni tıp fakültesine çok yaklaştırdı. Tabii ki bu süreçte insan çok şey düşünüyor. Acaba bu da mı olsa, şu da mı olsa gibi ama e, belirlediğiniz bu alanda e, çalışmalarınızı ona göre yapıyorsunuz. Çünkü e, sınavda gerçekten bazı e, bölümlere göre bazı e, ağırlıktaki e, konuları daha fazla çalışmak gerekirdi. Tıp fakültesi için biyolojiye daha fazla hakim olmanız gerekirdi. Hedefi önceden aslında biraz belirlemek size biraz yardımcı oluyor bu konuda. O yüzden ben hedefimi lise zamanlarında belirledim. Onun için de gerçekten fazla çalıştım. Hatta ben ilk sene tıp fakültesini kazanamadığım için bir sene daha hazırlanmıştım. Yani hani tıp olmadı, başka bir şey yazayım artık, hani e, bu süreçlerde gerçekten gençlerde böyle bir şey oluyor. Gerçekten çok istediği bir hayali var. Tıp fakültesi okumak istiyor ama e, olmayınca da hemen pes ediyor. Böyle yapmamak gerekiyor. Gerçekten hayalinizin peşinden gitmeniz gerekiyor bence. E, siz gerçekten istediğiniz şeyi belirleyince bence onun geldiğini ben gördüm. Yani ne olursa olsun bence onu başarıyorsunuz her, her koşulda. E, o yüzden ben gerçekten lise zamanında istedim ve onun için de elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. E, ve gerçekten de e, istediğim gibi de oldu yani. Öyle diyebilirim.
Evet, teşekkür ediyoruz. İstediğin gibi oldu. Şimdi ilerleyen sorularımda biraz da e, bu konuda fikrini, bilgini almak istiyoruz. Değerli hocam, şimdi korona günlerinde hepimiz malum yaşıyoruz. Hala içinde bulunduğumuz günlerde eğitim e, veriş tarzımız da değişti. E, tıp fakültesi de dahil, e, birçok sosyal bilim, mühendis gibi birçok bölüm dahil uzaktan eğitim sürecine girdi. yüzde kırk olarak üniversitelerde artık uzaktan eğitim sürecinin ilerleneceği bildirildi yetkililer tarafından. Tabii tıp fakültesi hem saha çok önemli, sahada olmak önemli eğitim sürecinde, hem de uzaktan da zengin içeriklerle eğitim vermek önemli. Korona günlerinde uzaktan eğitim süreci tıp fakültesi için nasıl geçti? Doyurucu oldu mu? Aynı soruyu değerli arkadaşım da soracağım. Sağda, sağda ama elbet e, alt bölümlerden arkadaşları da var. Dinliyoruz hocam.
Şimdi bir realiteye öncelikle başlangıçta çok önemli, önemli, önemli şekilde parmak bastınız. Yani tıp eğitimi gerçekten usta çırak ilişkisine dayanan, pratiğe dayanan, hastayı görmeye, hastaya dokunmaya dayanan bir eğitim. Bu bir realite ve bunu da hatta biz öğrenciler ilk geldiği gün, ilk e, sınıfa geldiklerinde bir beyaz önlük giydiririz. O giydirmenin amacı sen artık bir ustanın çırağısın ve bu önlüğü onurla kirletmeden taşıyacaksın.
Çok güzel beyaz önlük giyme törenleri yapılıyor hocam.
Bir, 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 bir sen, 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 sembolüdür. Şimdi hakikaten pratik önemlidir ama bir de realite var. Şimdi inanılmaz bir hızla teknoloji, teknolojinin imkanlarından faydalanmak sadece tıbba değil, tüm sektörlere hızlı bir şekilde geliyor, giriyor ve sistemi değiştiriyor. Şimdi e, genellikle ben birinci sınıf öğrencilerin ilk dersini ben veriyorum. Ve o derste tıbbın geleceğine yolculuğa çıkıyor, çıkarıyorum öğrencileri. Şimdi ben elli iki yaşındayım. Oğuzkan benden muhtemelen otuz yaş küçük. Birinci sınıf öğrencileri otuz dört otuz beş yıl yaş küçük. Şimdi şöyle bir hesap yaptırıyorum onlara. Diyorum ki, şimdi ben de sizin yaşınızdayken tıp fakültesine girdiğimde on sekiz yaşındayken sene bin dokuz yüz seksen altı idi. seksen altıda bilgisayar yoktu. Cep telefonu yoktu. Yani ben, ben bırakın öğrenciliğimi, asistanlığımda soruları e, daktilo yazdığım bir dönem yaşadık. Şimdi diyorum, muhtemelen insanları mesleki kariyerlerini de dikkate alarak, hani bu koronayla çok popüler olan bu çan eğrisini de dikkate alarak, pik noktasına benim yaşıma geldiğinizde, ellili yaşlara geldiğinizde hayal ederek bir hayal kurun. Yani elli yaşınıza geldiğinizde, benim yaşımıza geldiğinizde, yani iki bin elli yılında Oğuzkan için nasıl bir tıp dünyası bekleyecek? Kesinlikle teknolojinin impaktının çok yüksek olduğu ve bambaşka bir tıp dünyası bu öğrencileri bekleyecek.
Tabii yapay zeka, hocam çok özür dilerim.
Şimdi
Yapay zeka ve dijital dönüşümden aslında bahsediyoruz. Bu dediklerinizde kapı oraya çıkıyor ve hani bizim şu anda bulunduğumuz kampüste aslında e, gelip arkadaşlarımız tedbir kurallarına uyarak okulumuzu tercih döneminde geldiklerinde görecekler. Hem dijital laboratuvarlarımız var hem yapay zeka enstitümüz var. Herhalde bununla da kaynaştırarak bahsederseniz çok sevinirim.
aynen öyle, tam da oraya geliyordum. Yani neticede geleceğin doktorları bambaşka bir ortamda hekimlik yapacaklar. Şimdi biz bu bilinçle tıp fakültesinde tam da bunu yapmaya çalışıyoruz. Güncel bilgi ve beceriyle öğrencileri donatmaya çalışırken bir yandan da geleceğin dünyasının hekimlerini yetiştirmeye çalışıyoruz. Teknolojiye çok adapte olabilen, Ar Ge odaklı bir e, hekim grubu yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani e, bu, bu örnek, birkaç örnek vermek gerekirse bizim öğrencilerimizin çok önemli bir kısmı bizim Ar Ge laboratuvarlarımızda, çok hakikaten dünya standartlarında Ar Ge laboratuvarları var. TÜBİTAK, çoğu TÜBİTAK destekli olan e, projeler yürütüyorlar. Yapay zeka ile ilgili seçmeli dersler alabiliyorlar ve inşallah bu sene yapay zeka ilk defa bir tıp fakültesinde olacak. E, yapay zeka mühendisliği yan dalını tıp fakültesi öğrencilerine sunmaya çalışıyoruz. Şimdi dolayısıyla bambaşka bir tıp dünyasına hazırlayacağımız öğrencilerde bir e, realitede eğitimlerinin formatının da değişmesi. Yani e, dijitalleşme ve eğitimin dijital sektör şeye kayması, ortama kayması da bir gerçeklik ve bunu da biz kullanmayı e, yavaş yavaş başladık, hızlı bir şekilde başladık. Korona süreci gelmekte olanı aslında biraz hızlandırdı. Biz e, tıp fakültesi olarak, İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak buna çok hızlı reaksiyon verdik. E, belki Oğuzkan e, da bilmiyorum ne kadar bunu destekler ama e, kendi görüşlerini de alırız.
Uzaktan eğitimle öğrencilerin teorik bilgilerini verdik ama yetmedi. Pratik bilgileri vermeye yönelik de bazı uygulamalar gerçekleştirdik. Örneğin bizim dijital mikroskopi laboratuvarımızı olduğu gibi dijital ortama taşıdık ve sanki mikroskobu elektronik ortamda öğrenciler kullanıyormuş gibi patolojiyi, histolojiyi derslerini dijital ortamda alabildiler. Bu bir realite. Yani her ne kadar ben eski kuşak bir hekim olarak bu usta çırak ilişkisini çok önemsesem de ve çok önemli olduğunu yadsıyamasak da gelmekte olan bir realite var ve teknoloji impaktını eğitimden sağlığa her noktaya güçlü bir şekilde vuruyor.
Şimdi e, Oğuz Kaan, sana döneyim. Şimdi dördüncü sınıftasın ve artık hastanedesin. Tabii hocam da bahsedecektir. Süremizi de iyi kullanmaya çalışıyorum. E, hastanedeki eğitimden bahsetmeni rica edeceğim. Tabii bir üniversitenin arkasında güçlü sağlık grubu ve grupların olması da e, eğitimin kalitesini, eğitimden, alaca- eğitimden alacağınız verimi oldukça fazla etkiliyor herhalde. Ne söylersin kısaca?
Ee, şöyle biz zaten hani e, tıp fakültesi gereği dördüncü sınıfta e, klinik eğitimlere başladık. E, stajlarımız oldu. Şöyle bir avantajı var aslında e, gerçekten bir üniversitenin arkasında hastanelerin bulunmasının şöyle e, avantajı oluyor. Biz kendi hastanemizde de veya bas- başka e, yine kendi bünyesinde bulunan hastanelerde staj imkanımız oldu. E, hatta yani gerçekten mesela İstanbul'da değil, atıyorum başka illerde bile bu hastane bünyesinde olan hastanelerde yine staj imkanı oldu. Bu aslında gerçekten e, bir tıp fakültesi öğrencisi için çok güzel bir şey. Çünkü e, her zaman bulunduğunuz yerde olamayabiliyorsunuz ama o eğitiminiz devam etmesi çok e, gerçekten bence e, eğitim anlamında güzel olabilecek bir durum. Onun haricinde biz ger- gerçekten gördüğümüz e, stajlarda e, o hastanenin ve hocalarımızın bize olan o ilgisi, o eğitime dair o bilgileriyle gerçekten biz dolduğumuzu söyleyebilirim. Belki de ilk öğrenci olduğumuzdan kaynaklı. E, ama e, bence e, üniversitenin kendi bizzat klinik hocaları bizlere çok fazla eğitim verdiler. Olabildiğince ellerinden en fazla gelen şekilde bizi eğittiler. O yüzden gerçekten ben e, hocaların o bize ilgisi, o e, bize olan yani gerçekten her birine her zaman ulaşabiliyordunuz, gelebiliyordunuz, e, yanınızda durabilir miyim hocam dediğinizde hiç kimse geri çevirmiyordu. Bu gerçekten bence çok önemli bir şey. Çünkü bir hastanenin gerçekten çok yoğun bir hastane olabilir. Ama eğer hocaları e, sizle ilgilenmezse o hastalardan verim alamazsınız. Yani o yüzden bence burada e, klinik hocalarının öğrencilere davranması çok da önemli. Çünkü e, siz gerçekten sadece bir hasta üzerinde bile birçok şeyi öğrenebilirsiniz. Burada hocalarımızın bize vermiş olduğu gerçekten ilgi e, Bu üniversitenin gerçekten en büyük artılarından biri diyebilirim. Çünkü her bir hocamız gerçekten bizle özel olarak ilgilendi diyebilirim yani sizin için.
E, aynı soruyu hocam, değerli hocam size de yönelteceğim. Hem üniversitenin arkasında güçlü bir sağlık grubu olması önemli eğitimin verimi kalitesi açısından, hem de e, arkadaşımız bahsetti, klinikte hocalara rahatlıkla ulaşıyorlardı. Herhalde bir tıp fakültesinde okurken bir dekana, bir öğretim görevlilerine rahatça ulaşmak, onların erişilebilir olması da eğitimden öğrencinin alacağı lezzeti, verimi herhalde etkiliyor. İki açıdan değerlendirebilir misiniz hızlıca?
Yani kesinlikle şimdi tıp fakültesi altı yıllık uzun bir eğitim. İlk üç yıllık eğitimi temeli bizim oluşturduğumuz eğitim. Yani genellikle bizim Topkapı Kampüsü'nde gerçekleştirdiğimiz insan vücudunu ve hastalığı öğrendiği kısım. Fakat, fakat işin asıl kısmı, yani hastayı ve hastalığı öğrenilen kısım hastaneler. Dolayısıyla bir tıp fakültesinin olmazsa olmazı ciddi bir hastane desteği.
Liv Hospital ve Medical Park arkanızda güçlü bir şekilde.
Şimdi evet, yani İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin, aslında İstinye Üniversitesi'nin tamamının belki en önemli güçlü yönlerinden bir tanesi, yani bahsettiğiniz isimler Medical Park, Liv Hastaneler grubu gibi marka isimleri oluşturmuş bir grubun bu kurucu, üniversitenin kurucu vakfının da olmasından kaynaklanıyor. Bizim hakikaten inanılmaz bir saha imkanımız var. Bizim iki tane üniversite hastanemiz var. Bir ana hastanemiz, bir tane ek binamız, dört yüz yatağımız bu iki hastanede var ama bu gruba ait her hastanede öğrencilerimizi gönderebileceğimiz bir protokol imkanımız var. Şimdi bu, bu önemli bir güç, önemli bir imkan. Fakat bir şeyi daha vurgulamak isterim ben. Yani harika binalarınız olabilir, harika teknolojileriniz olabilir ki İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde biz buna sahibiz. Ama insan faktörü olmadığında, yani akademik kadro, doğru akademik kadro olmadığında bu binalar bina olarak kalır. Şimdi ben İstinye Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin en güçlü yönlerinden bir tanesinin de akademik kadrosu olduğunu düşünüyorum. Yani bizde çok deneyimli ve farklı ekollerden, farklı kültürlerden gelmiş, Cerrahpaşa gibi, Çapa gibi, Hacettepe gibi, ben Uludağ kökenliyim örneğin, Samsun gibi, Trakya gibi, Ege gibi köklü ekollerden gelmiş tecrübeli hocalarımız var. Ve bunlarla birlikte genç, dinamik, iyi eğitim almış bir ekip de var. Ve bu inanılmaz bir sinerji yaratıyor, güzel bir sinerji yaratıyor. Ve üniversiteler için en büyük tehlikelerden birini engelliyor. Üniversiteler bir müddet sonra, pek çok üniversite, eğer farklı ekolleri, farklı kültürleri içine barındıramazsa kendini doğurmaya başlar. Buna inbreeding deniyor şeyde, bilimsel terminolojide. İşte bizim en güçlü ve avantajlı noktalarımızdan bir tanesi bu. Ve son cümlem, öğrenci ile öğretim üyesi arasındaki şeffaf ilişkiyi sadece ilişki boyutunda değil, fiziksel mekanlarda bile görürsünüz. Hiç ben bütün Tercih T V seyredicilerini bizim üniversiteye davet ediyorum. Geldiklerinde şunu görecekler. Dekanın ofisi dahil olmak üzere ofislerimizde E, laboratuvarlarımızda, sınıflarımızda bizim duvarlarımız camdandır. Bu fiziksel bir e, şeffaflığı gösterir. Bu şeffaflık öğrenci öğretim üyesi ilişkisine de yansır.
Oğuzkan, şimdi tercih dönemi yolculuğundan sen de geçtin. Şu anda da üniversitede eğitim hayatı yolculuğunu sürdürüyorsun. Doğru karar hayatımızda çok önemli. Hem seçeceğimiz meslek anlamında aldığımız kararlar çok önemli. Hem de mesleği nerede adım atacağız, nerede okuyacağız ve nerede çalışacağımız. Bu kararların hepsini vermek hayatımızda çok önemli bir yer teşkil ediyor. Ee, kararsız öğrencilerimize, henüz karar vermemiş öğrencilerimize ne tavsiye edersin? Tıp fakültesinde okumaları şart değil. Ama meslek olarak sen kendi geçtiğin yolculuktan da örnek vererek son sözlerini alalım.
Ee, şöyle söyleyeyim, aslında ilk başta karar ver- verilmesi gereken şey gerçekten ne istedi? Yani bu çok önemli bir şey çünkü gerçekten e, benim şu an hatta dün konuştuğum bir arkadaşım var. E, tıp kazandı. E, sonra bırak, bırakmak istediğini söyledi. Şu an ikinci sınıfa geçecekken bırakmak istediğini söyledi. Bana göre değil dedi. Yani e, bazen gerçekten siz de dediniz, ailelerin baskısıyla bazı bölümler okunabiliyor. Gerçekten ailede gerçekten belki işte hocamız da hocamızın da dediği gibi e, daha böyle garanti meslek gibi görüldüğü için tıp fakültesi okuma baskısı olabiliyor. Şimdi gerçekten aslında insanın kendisinin ne istediği daha önemli. Çünkü onun be- beğenmediğinizde bırakmak zorunda kalıyorsunuz ve gerçekten bu süreç yorucu olabiliyor. O yüzden aslında e, gerçekten iyice düşünüp ne istediğine karar verilmesi gerekiyor bence aslında. Ben gerçekten ne istiyorum diye sorulması gerekiyor. Neye yatkınım? Özelliklerine bakılması gerekiyor internetten veya araştırılabilir. Hatta belki birçok tıp fakültesi veya mühendislik arasında da kalınabilir. Birçok yer gezip gerçekten hangisinin ona uygun olduğunu yine karar verilebilir. Yani bence birinci seçenek bu. İkinci seçenek tıp fakültesi okumak istiyorsunuz. Burada önemli olan şey hangi üniversitede okuyacağınız. Devlet üniversitesi mi, özel üniversite mi? Devlet üniversitesine göre özel üniversitenin bazı artıları olabiliyor. Yani hocamızın da dediği gibi yapay zeka veya işte Ar-Ge laboratuvarları olsun gerçekten e, kendi üniversitemizde dahil. E, yani buralarda gerçekten e, staj yapabilme, çalışabilme, bunun e, sonucunda yurt dışına gidebilme birçok arkadaşımız da gitti.
Belki eğitim ortamı bu kadar kalabalık olmuyor. Yani vakıf üniversitelerinde bu tarz.
E, evet, evet, kesinlikle öyle.
Diğer üniversitelerde çok kalabalık sınıflarda eğitim görebiliyorsunuz.
Evet.
Herhalde o da bir avantaj değil mi?
Evet. Yani e, onun haricinde gerçekten yine kendi üniversitemiz bünyesinde söyleyeyim. E, hani ben bizzat birinci sınıftan itibaren e, hocalarımızla gerçekten inanılmaz bir iletişim halindeydik. Yani bunu ben kendim de söyleyebilirim. Yani hani bırakın e, odasına gidip görüşmeyi, telefonla bile gerçekten görüşebildiğimiz olabil- oluyordu. Yani e, bu bence çok büyük bir artı. Yani birçok üniversitede benim duyduğum kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla birçok e, tıp fakültesinde böyle bir şey yok. Gerçekten hocayı bulmanız çok zor. Derse gelir ve ondan sonra göremezsiniz hocayı. Bu çok büyük bir artı bence. Bence e, kesinlikle ben de böyle yaptım. Birçok üniversite gezdim karar vermeden önce. Ben İstinye Üniversitesi birinci tercihimi yazmıştım.
E, bence birçok yer gezip görülmesi gerekiyor. Ben en son burayı gördükten sonra karar verdim. Aslında uzaktan olmuyor. İl dışında bile olsa bence gelsinler, görsünler. Hatta birebir konuşsunlar da. Hocalarla konuşmak gerçekten fikirleri değiştirebiliyor. Ben e, üniversite tercih yapacak adaylara bu tavsiyeleri veririm. İyi düşünsünler, kendilerinin fikri çok daha önemli ve olabildiğince gezsinler, görsünler, konuşsunlar.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ee, sizinle tamamlayalım. Tıp fakültesi seçimi yapacak öğrenciler nelere dikkat etmeli? Hemen şunu da vurgulayalım. Bir, aynı zamanda eğitim kurumu ama üniversiteler bir sosyalleşme, bir eğlence ortamı da olması daha güzel öğrenci açısından. Bu konularda da bir iki noktaya İstinye Üniversitesi hakkında değinirseniz sevinirim. Tamamlayalım.
Yani Oğuz Kağan aslında çok güzel şey yaptı, ifade etti. Yani nasıl öğrenciler burayı tercih etmeli ve bir tıp fakültesini tercih etmeli. Yani girişinde de biraz bahsetmeye çalıştım. Yani bazı meslekler sevilmeden de yapılabilir ama hekimlik, tıp fakültesi mezunu olup hekim olmak sevmeden yapılacak bir iş değil. Yani öncelikle öğrenciler hakikaten kendilerini faydalı olmaya adayacak öğrenciler tıp fakültesini tercih etmesini tavsiye ederim. Öbür türlü her şey çok ciddi anlamda zor gelecek. O dersler zor gelecek, sınavlar zor gelecek, asistan olduklarında nöbetler zor gelecek, poliklinik kuyruğunda bekleyen hastalar zor gelecek. Ama bunu bir yaşam biçimi, bir keyif, bir zevk ve mesleğin bir parçası olarak düşünen insan şeyler, öğrenciler, meraklı öğrenciler, merak çok önemsediğim bir şeydir. Tıp fakültesini tercih etmeli. Bu İstinye Tıp Fakültesi olabilir veya başka bir tıp fakültesi olabilir. Her tıp fakültesi saygındır. Türkiye'de tıp çok gelişmiştir ve bu pandemi sürecinde de kendisini çok ciddi bir şekilde kanıtlamıştır. Ama biz İstinye Üniversitesi'nde bazı küçük farklılıklar yaratmaya çalışıyoruz. Bu geleceğe yönelik bakış açısıyla bunu yaratmaya çalışıyoruz ve öğrencilerin gelmesini de istiyoruz. Sosyal boyuta gelince bir hekim sadece mesleğini öğrenerek hekim olamaz. Yani mutlaka olması gereken komponentlerden biri kendini sosyal ve kültürel olarak geliştirmesi gereklidir. Çünkü hekimliğin kökeni, siz de iletişimcisiniz, İletişime dayanır. Karşınızdaki kişinin anlamanız, anladığınızı göstermeniz ve bir güven oluşturmanız gerekir. Bunu beceremeyen insan, yani sosyal ve kültürel olarak kendini geliştirememiş bir insan, bunu yapabilmesi mümkün değildir. İstinye Üniversitesi'nin önemli avantajlarından bir tanesi de hakikaten öğrencilere çok ciddi bir sosyal kültürel imkan sunmasıdır. Ve bizde mesela tüm tıp öğrencileri İstinyelik Manifestosu dersi alırlar. Şimdi tıp meslek öğrenmek için, öğrenmek için gelen öğrenciler bundan biraz şey yaparlar. İşte kültürel faaliyetlere katılacaklar, spor, spor faaliyetlerine katılacaklar, bunları puan, bunları toplayarak puan alacaklar.
Ba- başlangıçta daha henüz bunun bilincinde varmayan birinci, ikinci sınıf öğrencileri ya bu İstinye Manifestosu da nereden çıktı falan der. Ama aslında bilmez ki bunlar onun mesleğini destekleyen en temel unsurlardır. Yavaş yavaş böyle dördüncü sınıfa gelince yavaş yavaş bunu hissetmeye başlarlar. Şimdi İstinye Üniversitesi'nde çok güzel de bir şey yapılıyor. Bu tercih döneminde öğrencileri davet ederim e, üniversitemize. Çok güzel bir öğrenci merkezimiz ve bir konferans salonumuz yapılıyor. Bu sosyal anlamda daha da gelişeceğimiz anlamına geliyor. Özetle sorunuza cevap verecek olursak, yani ben tıp fakültesi özelinde konuşuyorum, genelinde konuşmuyorum ama tıp fakültesi özelinde sadece meslek yetmez, sosyal kültürel gelişim de şarttır.
Değerli hocam teşekkürler Tercih T V'ye katıldığınız için. E, tercih döneminde karar vermeye çalışan öğrencilerimize rehberlik etmiş olduk. Ve sevgili Oğuzkan, Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisisin. dört yıldır İstinye Üniversitesi'ni teneffüs ediyorsun. Herhalde okulu bir öğrenciden daha iyi anlatacak, hocam yanlış anlamasın, e, bir e, kimse tanımıyorum. Öğrenciler hocam herhalde en büyük referansı okulların, mezunlar ve öğrenciler. Çok teşekkürler Oğuzkan deneyimlerini paylaştığın için. E, Değerli üniversite öğrencisi adayları, değerli arkadaşlar ve değerli velileri, Tercih T V yayınımızı bugünlük tamamladık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.